Adana'da Çukurova Biyoçeşitlilik Merkezi açıldı. Törene katılan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı merkezde yüz yetmiş beş türün tanıtımının yapılacağını söyledi.
Çukurova Biyoçeşitlilik Tanıtım Merkezi kapılarını açtı. Açılışı Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı yaptı.
elli yıl sonra örneğin ülkemizde Anadolu parsı göründü. Biz bununla ilgili bir envanter çalışması yapıyorduk. Ülkemizin biyoçeşitlilik haritasını çıkardık. Bu hakikaten son derece e, önemli bir husus. Çünkü artık ülkemizde biyoçeşitlilik anlamında zenginliklerimizin hangi bölgelerde, hatta hangi lokasyonlarda olduğunu biliyoruz.
Adana'da açılan merkez, Türkiye'deki zengin biyoçeşitliliğin tanıtılmasına katkı sağlayacak.
İlgi duyan her yaştan insan gelebilir ama bizim amacımız özellikle ilk öğretim çağındaki çocuklarımızın bu bilince sahip olması için bizatihi görerek, bilgi edinerek ve son derece hoşlarına gidecek bir ortam olarak onlara hazırlamış olduk.
Çukurova Biyoçeşitlilik Tanıtım Merkezi'nde sürüngenlerin yanı sıra deniz canlıları yani su canlıları yer alıyor. Yine odunsu bitkiler de bu tanıtım merkezi içerisinde görmüş olduğunuz gibi yer alıyor. Hemen onların yanı sıra memeli ve yırtıcı hayvanlar da yine tanıtım merkezindeki yerini almış durumda.
Çok sayıda kültür bitkisinin orijin merkezi olan Türkiye, dört bini endemik olmak üzere on iki bin bitki türüne ev sahipliği yapıyor.